Merhaba arkadaşlar, Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle taze fasulye yemeği yapacağım. Malzemelerimiz: yarım kilo taze fasulye var. 2 tane büyük domates, bir büyük boy soğan, orta boy, yarım çay bardağı da sıvı yağ. Şimdi buralarını temizleyeceğiz fasulyelerimizi. Kıracağız, aşama aşama devam edeceğiz. Arkadaşlar, fasulyemi kırdım. Soğanımı doğradım. Bol soğanlı daha lezzetli oluyor. Domatesleri soydum, doğradım küp küp. Şimdi ocağımızın altını yakalım. Önce yağımızı ilave edelim. Soğanımızı ilave edelim. Domatesleri de ilave edelim. Kavurmaya gerek yok. Ve fasulyeleri de üzerine ilave edip kapağını kapatalım. Arkadaşlar, yaklaşık 10 dakika sonra tenceremizin kapağını açtık. Biraz şöyle karıştıralım. Sulanmış. Çok az bir tatlı kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı dolu değil şeker. Zeytinyağlılara şeker muhakkak ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Hepsini iyice harmanlayalım. Bir çay bardağı kadar sıcak su ilave ettim. Daha suya gerek yok. Kapatalım. 40-45 dakika pişmesini bekleyelim. Arkadaşlar, yemeğimiz pişmiş. 45 dakikada kısık ayarda pişirdim. Şimdi ocağımızın altını söndürelim. Servise hazır yapalım. Hiç, çok az bir su koyduğum halde tenceremizin dibinde su var gene. Arkadaşlar, zeytinyağlı taze fasulyemiz pişti. Servise hazır. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.